Bugün Mehmet Savaş renk değiştiren arabalarıyla oynuyor. Sıcak ve soğuk su doldurduk. Şimdi sıcak su. Biraz soğuk su. Hadi bakalım Mehmet Savaş. Uhu, sarı araba yeşil oldu. Soğuk su da yeşil oldu.
Arkası, arkası ne oldu? Arkası sarı oldu.
Evet, hadi şu beyaz ve mavi arabanı da renk değiştir bakalım. Hot Wheels renk değiştiren arabalar serisi. Şöyle.
Bak yer değiştirdi bak.
Evet, bembeyaz oldu.
Ve
Soğuk su, sıcak suda. Hadi bakalım yeşil arabamızı da değiştirelim.
bak bu da deniz.
Evet.
Bak bu da değiştirdi.
Hı hı. Şimdi biraz da soğuk suya tut da bakalım nasıl olacaklar. Evet.
Bak.
Evet.
Masmavi. Bulut bulut. Masmavi.
Çok mu güzel oldu?
Evet.
Göster bakalım Mehmet Savaş nasıl olmuş araban.
Bak.
Harika.
Arkası ve arkası mavi oldu. Arkası beyaz oldu.
Evet anneciğim, yarısına su koydun çünkü değil mi? Yarısına beyaz olsun diye. Evet, harika Mehmet Savaş.
Bak yer değiştirdi.
Evet anneciğim.
Bak yer değiştirdi bu.
Hı hı.
Öyle bulut bulut. Deniz deniz bu.
Evet. Hadi şu sarı arabanla da göster bir iki kere. Nasıl olduğunu göster bakalım, arkadaşların da görsün. Belki onlarda da aynı setten vardır.
Dökeceğim.
Dökme ama, evimiz ıslanır lütfen.
Neden?
Orası su toplama havuzu değil mi anneciğim? Balkonumuz ıslanır. Uhu, çok güzel oldu.
Hadi hadi dönüşecek şimdi.
Hı hı.
Dönüştü. Bak masmavi.
Evet. Evet, her tarafı masmavi oldu.
Şimdi masmavi. Neyse.
Sıcak suyu tutarsan beyazlar.
Neyse çok zor. Ne? Aa bitmiş.
Ah, yine koyarız anneciğim. Oradaki kavanozlarda sıcak ve soğuk sular var zaten hazır. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ay.
Bence siz de bu setten edinip çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Yaz günü en güzel oyunlar sulu oyunlardır.